İnek obası! Uyan! Bir dakikaya kadar herkes flamamız altında toplansın. Çabuk olun! Çabuk! Çabuk! İşçi erken kalkar. İşçi hiç uyumaz. Bu ne biçim izcilik? Kalk! Yürü! Koş! Daha hızlı! İşçi yürümez! İşçi koşar! Çabuk ol! Çabuk olun yavru kurtlarım! İşçi küçüklerini korur! Hey! Çabuk! Çabuk ol! İşçi intizamı sever! İşçi çevik ve atiktir! İşçi her şeyi intizamlı yapar! Küçüklerini korur, büyüklerini sayar!
Merhabalar, ismim Veysel Özçelik. iki bin on sekiz yılında Çanakkale İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Ee, şu anda Çanakkale Orman Bölge Müdürlüğü'nde orman muhafaza memuruyum. Ee, bu aşamaya gelmemde bana emek veren bütün hocalarıma çok içten teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhaba, ben Koray Kartal, iki bin yirmi iki İmam Hatip mezunlarındanım. Şu anda Beykent Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğrenim görmekteyim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Bunu canı gönülden söylüyorum. Bana kattıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi ki tanımışım sizlere. Sizler gibi kıymetli bir öğretmenlerin öğrencisi olmaktan gurur duyuyorum. İmam Hatip'te okumanın da gururunu taşıyorum. Özellikle unutamadığım anlar var. Onları tekrar yaşamak için nelerimi vermezdim. Her şey için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Merhabalar, ben Ahmet. Çanakkale Anadolu İmam Hatip Lisesi Şenol Hoca dönemi mezunlarındanım. İş hayatına atıldım. Öğretmenler bir toplumun meşalesidir ve herkes onun tuttuğu meşaleyle, ışığıyla yolunu bulur. O dönemde bana ışığıyla yol olan, bana kıymet veren, bana yol gösteren bütün hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Herkesin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Merhabalar, ben Faruk Sami Özel, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Temel İslam Bilimleri üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videoyu buralara gelmemde emeği geçen, okul hayatımın ilk gününden beri bana yüksek sabır ve hoşgörü ile yaklaşan, bu kutsal vazifeyi yaşam tarzı haline getiren öğretmenlerim için çekiyorum. Herkesçe bilinir ki öğrenciler gelecek demektir. Ama bana göre bizim gerçek geleceğimiz siz değerli öğretmenlerimizsiniz. Öğretmenler gününüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Hep var olun.
Merhabalar, ismim Tevfik Umut Yücedoğru. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Makine Teknikerliği ve aynı zamanda Halkla İlişkiler Pazarlama mezunuyum. Şu anda gıda sektörüyle uğraşıyoruz. Öncelikle lisedeki öğretmenlerim olmak üzere tüm öğretmenlerimin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Ben Erva, Biruni Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Kıymetli hocalarım, bu zamana kadar bize vermiş olduğunuz bütün değerlerden dolayı teşekkür ediyorum. Gününüz kutlu olsun. En kısa zamanda meslektaşınız olarak Çanakkale Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde görüşmek üzere.
Selamünaleyküm, ben Bekir Emre Yılmaz. Okulumuz iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki mezunuyum. on sekiz Mart Üniversitesi Ormancılık ve Orman Ürünleri bölümünde okuyorum. Bana verdiğiniz emekler için hepinize çok teşekkür ediyor. Öğretmenler Gününüzü en içten dileklerimle kutluyorum.
Ben Hüseyin Ergül. Okulumuzdan iki bin yirmi senesinde mezun oldum. Erciyes Üniversitesi Uçak Mühendisliği bölümünde okuyorum. Buraya gelmemizde emekleri çok büyük olan hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili hocalarım, öncelikle merhaba. Ee, ben iki bin on dokuz mezunlarından Halil Ünal. Şu an e, Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde okuyorum. Ee, üzerinde emeğiniz çok, çok teşekkür ediyorum. Hani bize hayatta birçok konuda yol gösterdiniz, yardımcı oldunuz. Çilemizi, kahrımızı çektiniz. Ee, çok güzel anılarımız oldu. Ee, birlikte güldük, birlikte ağladık, birlikte sevindik. Ee, bize vakit ayırdığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Emek sarf ettiğiniz için. Ee, bu herhalde otuzuncu video denemem falan. <laughs> Ee, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum. İyi ki varsınız.
Merhaba arkadaşlar, ben Levent Acar, iki bin yirmi iki Çanakkale Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Lise eğitim boyunca çeşitli müsabakalarda okulumu temsil ettim. Arkadaşlarımla beraber seminer, konferans, gezi ve dinleti gibi çeşitli kültürel aktivitelere katıldım. Eğitimimde emeği geçen bütün hocalarıma teşekkür ediyor. Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Merhaba, ben Ege Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği mezunu. Aynı zamanda iki bin yirmi üç K P S S ÖEBAT Türkiye yirmi beşincisi Okan Öztürk. Ee, bu başarılarımın altında sizin vermiş olduğunuz emek ve göstermiş olduğunuz çok büyük bir sabır var. Her şey için teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhabalar, ben İsmail Enes Balaban, Çanakkale İmam Hatip Lisesi eski öğrencilerindenim. Şu anda İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde eğitim görmekteyim. Hayatımı güzelleştiren, bana değerler katan tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü Amerika'dan kutlarım.
Okulumuz iki bin on sekiz yılı mezunlarından on ikinci sınıf öğrencisi Burak Seyhan. Okulumuzda katılmış olduğum oryantiring spor faaliyetlerinden dolayı mesleğimdeki spor becerilerimi daha iyi geliştirdiğim için bütün öğretmenlerime şükranlarımı sunarım. yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili öğretmenlerim merhaba. Ben İbrahim Kançelik. iki bin yirmi iki mezunuyum. Emekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bir.
Ee, okulumuzdan iki bin yirmi bir yılında mezun oldum. Şu anda Orta Doğu Teknik Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi birinci sınıf öğrencisiyim. Hepinize üzerimdeki emeklerinizden dolayı teşekkür ederim. yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
iki bin on sekiz mezunlarından Aytekin Makas, Çanakkale Devlet Su İşleri'nde görev yapmaktayım. Bir heykeltıraş mermere neyse öğretmen de öğrenciye odur. Bizi bu zorlu yolda bizi şekillendirdiğiniz için teşekkür ederiz. Üstümüzde emeğiniz çok. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Ben Abdülsamet Sadık Özdemir, Çanakkale Anadolu İmam Hatip Lisesi Proje Okulu iki bin yirmi iki mezunlarındanım. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Hukuk Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Şüphesiz buralara gelmemizde, elde ettiğimiz başarılarda siz değerli öğretmenlerimizin emeği ve katkısı çok büyüktür. dört yıl süren lise eğitimimiz boyunca iyi bir insan olup vatanımıza, milletimize faydalı bir birey olabilmek için verdiğiniz desteklerden dolayı sizlere teşekkür ederim. yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Ben Mehmet Alparslan Arslan Türk, iki bin yirmi yılı mezunuyum. Şu anda Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm emeği geçen öğretmenlerimin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Merhaba, ben Çanakkale Anadolu İmam Hatip Lisesi iki bin yirmi bir yılı mezunlarından Enes Çetin. Okulumuzdan iki bin yirmi bir yılında mezun oldum ve Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi Öğretmenliği bölümünü kazandım. Öncelikle bende emeği çok büyük olan Şenol hocamın ellerinden öpüyorum ve bütün hocalarıma çok teşekkür ederim. Hepinizin ellerinden öpüyorum. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Değerli hocalarım, selamünaleyküm. Ben Muhammed Emir Dülger. iki bin yirmi üç mezunuyum. İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümünde okuyorum. Okulumuzu futsal, satranç ve bilek güreşini temsil ettim. Bana katmış olduğunuz tüm değerlerden dolayı çok teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüzü en içten dileklerimle kutluyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Tevfik Özdel. Çanakkale Proje Anadolu İmam Hatip Lisesi iki bin yirmi mezunlarındanım. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutlarım.
Merhabalar, ben Süleyman Akıncı. Okulumuzun iki bin on dokuz mezunuyum. Okulun bana kattığı oryantilik, tiyatro, şiir yarışmaları, Semazen Harmandalı ve piyes yazarlığında bana bu imkanları sağlayan ve arkamda duran tüm hocalarıma teşekkür ediyorum. Ve yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Çanakkale Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu'nun iki bin on sekiz dönem mezunlarından Erkan Aydın. Bu okulun bana akademik ve sportif olarak çok büyük katkıları oldu. E, hayatımda hiç, e, deneyimleyemediğim şeyleri o sayede deneyimleyebildim. Bu süreçte emeği geçen bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Ben Emir Onay, Çanakkale Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Bu zamana kadar bize kattığınız her şey için çok teşekkür ederim. Yurtta olsun, okulda olsun. İyi ki varsınız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Merhabalar, ben Arif Yasir Kuran. iki bin yirmi Çanakkale Proje Okulu mezunuyum. Şu anda Kırklareli Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Mekatronik Mühendisi öğrencisiyim. Sizlerin sayesinde buralara geldik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki sizleri tanımışım.
Ben Adem İlker Gürşen, İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi İngilizce İşletme okuyorum. Gerek yurtta gerek okulda üzerimizde emeği bulunan öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Değerli hocalarım, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Ben Alanur, Marmara İlahiyat üçüncü sınıf öğrencisiyim. Okulumuz iki bin yirmi mezunlarındanım. Öğretmenler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Sevgiler, saygılar.
Merhabalar, ben yirmi bir mezunu Özge Sevgi Ersoy. dokuz ve onuncu sınıfta okulumuz badminton takımında yer aldım. Şu anda Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde İngilizce Öğretmenliği birinci sınıfım. Bana hayatımın en güzel yıllarını kattıkları için bütün lise öğretmenlerime teşekkür eder. Öğretmenler Günü'nü kutlarım. İyi ki varsınız, iyi ki hayatıma dokundunuz. Sizleri çok seviyorum.
İyi akşamlar, ben Ahmet Sönmez. Çanakkale Anadolu İmam Hatip Lisesi iki bin yirmi iki yılı mezun öğrencilerinden. Şu anda sizlere Milli Savunma Üniversitesi Kara Harp Okulu'ndan sesleniyorum. Bizleri yetiştiren ve bugünlere getiren, her zor anımızda bizlere bir anne, baba şefkatiyle yaklaşan siz kıymetli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutlarım.
Merhabalar, ben Işıl Tabu. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Okulumuzun iki bin yirmi yılı döneminden mezunum. <laughs> iki bin yirmi yılı, evet. Biraz buruk bir şekilde ayrıldık sizden ama nasip böyleymiş, kader. Şimdi burada tekrardan belki birlikteyiz ama kalplerimiz bir. yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. İyi ki bizim öğretmenlerimiz oldunuz. Bize hayatımıza ömür boyu belki de katacağımız tecrübelerde bulundunuz. Size çok minnettarız. Sizleri çok seviyoruz. Ee, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Sevgili öğretmenlerim merhaba. Ben iki bin yirmi iki mezun Muhammed Ali Şevik. Emekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Merhabalar herkese. Ben iki bin yirmi mezunlarından Efsanur Sağlık. Şu anda Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde ilahiyat okuyorum. Hepinizi çok özledim. yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Çok seviyorum sizi.
Ben Yusuf Ziya Topka. iki bin yirmi yılında okulumuzdan mezun oldum. Şu anda Tekirdağ'da Namık Kemal Üniversitesi'nde makine teknikerliği bölümü okuyorum. Buralara gelmemizde emeği geçen öğretmenlerime çok teşekkür ederim. İyi ki varlar. Hepsiyle iyi kötü çok güzel zamanlar geçti. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi seviyoruz.
Okulumuzdan iki bin yirmi üç yılında mezun oldum. Ankara Üniversitesi'nde Eczacılık bölümünde okuyorum. Futsalda okulumuzu temsil ettim. Ve yirmi dört Kasım'dan dolayı bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız.
iki bin yirmi yılında mezun olduğum Çanakkale Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin bütün öğretmenlerine lise hayatım boyunca bana sağladıkları katkılardan dolayı teşekkür eder, güzel nesiller yetiştirecekleri nice hayırlı yıllar diliyorum.
İstanbul'dan Çanakkale'nin en güzel öğretmenlerine merhabalar, sevgiler, saygılar. Ben İbrahim Tapar, İstanbul Topkapı Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Şu anda G Z T'de sosyal medya editörü olarak çalışmaktayım. Şenol hocamız aradı, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü için bir sürpriz yapalım dedi. Bu sebeple şu anda huzurlarınızdayım. Bize doğruyu, yanlışı öğreten ve yol gösteren siz değerli öğretmenlerimin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki sizleri tanımışım, iyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.
Selamünaleyküm. Ben Muaz El Cüneydi, İstanbul Üniversitesi İktisat Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. iki bin yirmi yılında Çanakkale Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. E, lise hayatımız boyunca öğretmenlerimizle birlikte güzel anlar yaşadık. Unutulmaz hatıralar biriktirdik. Arkadaşlarımla birlikte okulumuzu futsal turnuvalarında en güzel şekilde temsil ettik. Ee, öğretmenlerimize bize sağladıkları manevi destek ve katkılarından dolayı minnettarız.
Herkese merhabalar sevgili hocalarım. Ben iki bin on dokuz iki bin yirmi mezunlarından Şehnaz Can. Şu anda Marmara Üniversitesi'nde biyomühendislik üçüncü sınıf öğrencisiyim. Öncelikle bu güzel sürprize ben de dahil olduğum için çok mutluyum. Sizlerle tekrardan beraber olmak, bir şeyleri paylaşmak beni çok mutlu ediyor. Sizinle beraber yaşadığımız güzel zamanlarda, zorlu süreçlerde paylaştığımız anılar, hepsi çok güzel bir hatıra olarak kaldı. Sizleri iyi ki tanıdım, iyi ki hayatımıza bir değer kattınız. İyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizleri çok seviyorum.
Sevgili öğretmenlerim ve öğrenci arkadaşlarım, öncelikle hepinize merhaba. Ben iki bin yirmi mezunlarından Hamdi Eren Oğuz. Ee, bu videoyu çekmemdeki sebep, ben de sizler gibi, öğrenci arkadaşlarım gibi e, okulunuzda okudum ve yurtta kaldım. Bu süre zarfında hayata dair çok şey öğrendim, özellikle öğretmenlerim tarafından. E, o yüzden bu videoyu çekiyorum. E, bana bu hayatta bunları öğreten öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Hepsinin ellerinden öpüyorum. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir Çanakkale Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu mezunlarından Nisanur Kırmış. Hangi yolu seçersem seçeyim, bana öğrettikleriniz her zaman zihnimde ve kalbimde yer tutacak. Dünyanın en harika öğretmenleri, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili öğretmenlerim, ben iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki senesi mezunu, öğrenciniz Murat Aydın. Öğretmenler Gününüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Bana katmış olduğunuz her şey için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok özledim. Şu anda ben İstanbul'dayım, konservatuvardayım. İlk geldiğim gün sizlere söylediğim hedefleri çok şükür gerçekleştirdim. En yakın zamanda da sizleri ziyarete geleceğim. Ellerinizden öperim.
Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of.